Diyor ki bu din yeryüzünde hakim olacak. Kisra'ya, Kayser'e galip gelecek. O zamanın iki süper gücü Bizans ve İran Sasani devleti. Allah Allah. Demek öyle ha? Yani müntesibi bir kadın ve bir çocuktan oluşan bir din Kisra'ya galip mi gelecek? Roma'ya galip mi gelecek? Rusya'yı mı devirecek? Amerika'yı mı? Aynen öyle oldu. Ve bunlar çok uzun bir zaman da sürmedi. Çok uzun da sürmedi. 15 yıl sonra Bizans'ta Sasani devleti de İslam'a boyun eğmek zorunda kaldı. Ya güzellikle ya da kılıçla. Ve bu oldu. Bugün biz de tıpkı Ashab-ı Kehf gibi uyuyoruz. Ama onlarınki hakkın uykusuydu. Bizimki de gaflet uykusudur. Onlar kehfte uyuyorlardı. Bizler de keyifte uyuyoruz. Ama bir şey olmaz. Ne Allah'ın, ne Resulünün, ne de bu dinin hiç kimseye de ihtiyacı yoktur. Nasıl ki Allah bir kadın ve bir çocukla Bizans'ı ve Sasani'yi devirdi, dize getirdi. Yine öyle yapacaktır. Peki mesele nedir? Mesele bu izzet bayrağı dalgalandığı vakit sen o bayrağın gölgesinde olacak mısın, olmayacak mısın? İşte mesele bundan ibarettir. Sen de o şerefli taburun içinde bir nefer olacak mısın, olmayacak mısın? Mesele bundan ibarettir. Mesele tıpkı Hz. İbrahim Aleyhisselam gibi ne zaman ki ateşe atılmıştı, o zaman bir takım yavru kuşlar ağızlarında damla damla sularla ateşi söndürmeye çalışıyorlardı. Ama mesele ateşi söndürmek meselesi değil. İbrahim yanmadı ki ateş sönse ne olur, sönmese ne olur. Mesele Nemrud'un tarafında olmadığını belirtmenin meselesidir. Mesele ben de İbrahim'den tarafım diye haykırmanın meselesidir. Ya Rabbi, şu mübarek günün hürmetine, Ya Rabbi Müslümanları mansur ve muzaffer eyle. Ya Rabbi Müslümanları görünmez ordularınla, zırhlarınla koru ve Ya Rabbi kafirleri görünmez ordularınla helak eyle. Ya Rabbi acizliğimizi bize bağışla, bizleri sorumlu tutma.